Selamlar arkadaşlar. Yeni bir O S M videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısında O S M dört üç taktiğinin karşı taktiği olan iki taktik vereceğiz. Bir tanesi dört beş bir taktiği olacak. Bir tane de beş üç iki taktiği vereceğiz. Bu taktikler arkadaşlar sizlerden rakip ne kadar güçlü olursa olsun dört üç A veya dört üç B formasyona gelirse gelsin bu taktiklerle puan alacağınızı ben en azından ümit ediyorum. Çünkü sonuç aldığım taktikler umarım sizin de işinize yarayacaktır. Burada hemen çok uzatmadan hangi takımın slotuna giriş yapalım? Direkt buradan e, O S M Center ödül turnuvasındaki West Ham United olan slotumuza bir giriş yapalım. Evet, burada daha fazla oyuncumuz en azından var. Hemen diziliş dedim. Burada e, dört beş bir taktiğini ben yaptım zaten. E, burada hemen şimdi e, kaleci kısmına normalde yüz yirmi altılık e, kalecimi yerleştirecektim. Fakat kendisi antrenmanda olduğu için seksen dokuzluk Ochoa'yı yerleştirdim. Bir sağ bekim var, e, Di Lorenzo, bir sol bekim var, e, Schollmeister. E, iki tane stoperim var arkadaşlar. Burada bir tanesi Süle, bir tanesi Jimitsi. E, bu şekilde geri hattı oluşturuyorsunuz. Orta saha kısmı önemli olan bir kısım. Bir tane defans orta sahanız mutlaka olması gerekiyor. Ben burada tabii ki Deron'u koydum. Onun dışında e, iki tane merkez orta saha gerekiyor. Tabii burada ben e, otuz sekiz yaşındaki Galan ve e, normal şartlarda kimi koyardım? Camavinga'yı koyardım. Fakat bu taktikte arkadaşlar e, bir sağ kanat bir de sol kanat gerekiyor. Eğer bu sağ kanat veya sol kanadınız yoksa taktiği tabii ki de kullanın. E, sayısal da gayet güzel. Fakat e, verimlilik açısından sağ kanat ve sol kanat olması çok önemli. İlla yani doğru söylemek gerekirse e, O S koysanız da O S koysanız da taktiği etkiliyor. Ben yine de şu an e, sol kanat ve sağ kanat olmadığı için buraya bir tanesini Camavinga yerleştiriyorum. E, tabii ki de O S kısmında burada Kamada yerleştireceğim. Aynı şekilde sağ kanada da burada Ruiz antrenmanda olduğu için Henderson'ı yerleştireceğim. Forvet'te arkadaşlar isterseniz santrafor, isterseniz sol açık veya sağ açık koyabilirsiniz. Hangisinin gücü daha fazla ise veya skor katkısı varsa onu yerleştirebilirsiniz. Ben normalde Mbappe yerleştirdim fakat kendisi antrenmanda olduğu için Lund Jensen'i yerleştireceğim. Bu şekilde dizilimi sağlıyorsunuz. Yedekler kısmı arkadaşlar hiçbir zaman boş kalmaması gerekiyor. Hemen doğru bir şekilde doldurmalısınız. Her zaman üste koyduğunuz oyuncu ilk başta oyuna girecek oyuncudur. Burada bir form düşüklüğü veya sakatlık durumunda tabii ki de doğru oyuncunun sahaya girmesini isteriz. Mesela burada orta sahada Cornet yerine Ruiz girmesi daha doğru olacaktır. Aynı şekilde forvet kısmının yedeğine de Mbappe yerleştirelim şimdilik. Evet, yedekler kısmını hallettiğimize göre uzmanlar kısmına bakabiliriz. Uzmanlar kısmında tabii ki de kaptan her zaman takımın en yaşlı olacak. Keza otuz iki yaşında bir Galan var. Ee, eğer iki tane otuz beş yaşında bir oyuncunuz varsa her zaman overall'u yüksek oyuncu kaptan yapmanızı tavsiye ederim. Penaltılar tabii ki de tek forvetimiz Lund Jensen. Serbest vuruşları burada arkadaşlar ben e, Galan'a kullandırabilirim. Kornerler kısmında da burada sol bekim yüz on beşlik oyuncuya güveneceğim. Ülkesi maalesef görmüş olduğunuz gibi normal şartlarda kullanmam. Sevmem çünkü. İsterseniz ırkçılık değil. Sevmiyorum. Fakat şu an mecburiyetten kullanıyorum. Çünkü kaşiften aldım. Dikkat etmedim açık uyruğuna. Uyruğunu görsem <laughs> almazdım. Neyse, bu da öyle bir kaldı işte. Evet, taktikler kısmına giriş yapabiliriz. Evet, taktiklerimiz arkadaşlar. E, kaleyi görünce vur olacak. Burada görüyorsunuz zaten. E, oyun planı kaleyi görünce vur. E, mücadelemiz e, normal. Şu anlık kalsın. Baskı stil ve tempoya göre bunu değiştireceğiz.
Devam ediyoruz. Burada arkadaşlar forvetler kısmında, e, sadece hücum, orta sahalar defansa yardım et, defanslar da geride kal olacak. Evet, sayısallar geldiğimiz zaman da burada baskımızı biz altmış beş yapıyoruz. Stile geldik. Stilimiz tabii ki de elli dokuz dengeli olacak. Tempomuz da yine altmış beş, yüksek hızla paslaşma olacak. Normalde dört beş bir oynarken başka arkadaşların paylaştığı taktiği görürseniz çok daha fazla defansif ve e, topa e, nasıl diyeyim size hakim olmayı tercih ederler. Biz yüksek hızla paslaşacağız. Çünkü zaten e, bir tık e, güçsüzüz. E, topa hakim olduğumuz zaman da oyuncularımız bireysel olarak rakibe e, daha kalitesiz olduğu için çok fazla fayda sağlayacağını ben düşünmüyorum. Bu taktikte güzel sonuçlar aldım. Sizler de bu şekilde doğru yaparak güzel sonuçlar alabilirsiniz. Hemen isterseniz bir dostluk maçı atalım. Bakalım sonuçlanacak. Arsenal dostluk maçı atalım. Görmüş olduğunuz gibi yedi sıfırlık skorla Arsenal'ı devirdik. Hemen bakalım maç skorlarından. Galan, Kamada, Henderson, Galan, Camavinga, Kamada, Galan atmış. üç dört üç A taktiğiyle gelmiş. dört beş birde yirmi bir şut çekmişiz ve yedi gol atmışız. Gerçekten güzel bir sonuçla ayrılıyoruz. Keza Arsenal'da şu an lig lideri. Onun dışında Luton Town bir dostluk maçı atalım. altı birlik skorla geçiyoruz. Bu da gayet güzel bir skor oldu bizim için. Bakalım. Kamada, Galan, Diron, e, Camavinga, Deron, Cimitsi atmış. on beş şuta karşı bir şutluk bir üstünlüğümüz. Baktığımız zaman da dört üç A formasyonuna gelmiş arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. dört beş bir formasyonunda güzel bir e, hem toplu oynamayla hem de şutla e, maçı galibiyetle bitirdik. Son bir dostluk maçı daha atıp diğer beş üç iki taktiğimize geçiş yapabiliriz. Buradan bir tat atalım mesela. beş sıfır. Devam edelim.
Evet,
Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bir şekilde e, dostluk maçlarında beşer altışar gol atarak maçlarımı tamamladık. Hatta burada ekibimizin değerli üyesi Gökhan Çakır var. Ona da dostluk maçı atalım bakalım. Onu da beş sıfır geçtik. Buradan kendisine selam yollayalım. Hemen çok fazla oyalanmadan diğer taktiğimize geçiş yapalım.
Evet, şu an ikinci taktikte devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen buradan yine ben menü kısmından diziliş dedim. Ee, bildiğiniz gibi ilk taktiğimiz dört beş birdi. dört üç ana taktik olarak. İkinci taktiğimiz de beş üç iki olacak. Hemen ben yine bu formasyon kısmından beş üç ikiyi bulup işaretliyorum. Evet, beş üç ikiyi seçtim. Ee, burada arkadaşlar iki tane hücumcumuz var. Bunlar santrafor, e, sağ açık veya sol açık olabilir. Burada en güvendiğiniz oyuncuları koyabilirsiniz. Ben burada Mbappe ve Lund Jensen'i yerleştireceğim. Burada önemli olan bir kısım arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka bir tane güzel bir ofansif orta saha olmanız gerekiyor. Ben ofansif orta sahayı Kamada yerleştirdim. O, merkez orta sahaya da Galan ve Camavinga yerleştireceğim. İki merkez orta saha, bir ofansif orta sahayla orta saha e, tandemini tamamlıyoruz. Daha sonrasında bir sol bek, bir sağ bek. Ben burada tabii ki yine e, Soto'yu koyacağım. Aynı zamanda da üç tane stoper olması lazım. Yine burada Manguel'i yerleştirdim. Kalecimizi de tabii ki de yüz yirmi altılık kalecimizi yerleştiriyorum. Bu şekilde formasyonumuzu tamamladım. Yine yedekler kısmı önemli arkadaşlar. Şu an ben dört beş birden beş üçe geçtiğim için birazcık e, formasyon karışmış durumda. Bunu elinizden geldiği kadar düzeltmeniz önemli. Yine ben burada tabii ki de e, Deron'u koydum. Aynı zamanda şuraya da Vlahovic'i yerleştirelim. Daha doğrusu Vlahovic yukarıda kalsın. Alt tarafa da Cornet'i yerleştirelim. Bu şekilde yedekler kısmını ayarlıyorsunuz. Uzmanlar kısmı gayet önemli. Yine Galan otuz sekiz yaşında tabii de takım kaptanı olacak. Penaltılar Lund Jensen. Serbest vuruşlar Galan'da kalabilir. Fakat ben yine Kamada'yı vereceğim. E, kornerlerde görmüş olduğunuz gibi yine zaten sol bekimiz de olacak. Evet, taktikler kısmına giriş yapıyoruz. Taktiklerde e, oyun planımız e, dört beş birden kalan tabii de kaleye görünce vuramayacak. Kontratak olacak. Bu da baskımız orantılı olacağı için e, mücadeleyi kırmızı haricinde, hakem kırmızı yani gaddar haricinde agresif yapabilirsiniz. E, hemen geldim aşağıya. E, forvetler sadece hücum olacak. Orta sahada defans yardım et olacak. Defanslar geride kal olacak. Baskımız geride karşıla yirmi dokuz olacak. Stil defansif otuz dokuz. Tempomuz da altmış beş. Yüksek hızla paslaşma olacak. Markaj alan markajı offside uzada hayır. Bu taktik arkadaşlar zaten e, video başında söylemiş olduğum gibi de dört üç A veya dört üç B size karşı güçlü olan takımlara karşı içeride dışarıda kullanabilirsiniz. Bunun bir şey yok tabi, eşitken farklı bir taktik kullanın. Fakat ister beş rank ister on on beş rank geride olsanız da bu taktikleri kullanabilirsiniz. Tamamen sizin e, sağ kanat ve sol kanadınız varsa önceki tavsiyem dört beş birdir. Sağ kanat ve sol kanadınız yoksa da beş üç ikiyi çok gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Yine ben menü kısmından dostluk maçları sekmesine giriş yapıyorum. Burada Nottingham Forest'a bir dostluk maçı atalım. iki sıfır skorla kazanmış durumdayız. Ben bir ilerleyiş talep ettikten sonra maçlardan bakalım nasıl bir maç gerçekleştirmişiz. Lund Jensen iki gol atmış ilk yarıda. yedi şuta karşı üç şutluk bir geri dönüş almış. yüzde altmış iki toplu oynamaya karşı beş dört'e karşı kapanan takıma karşı da güzel bir sonuçta oyunu e, galibiyetle sonuçlandırmışız. Burada bir City'ye dostluk maçı atmak istiyorum. yedi sıfırla geçtik Manchester City'yi görmüş olduğunuz gibi. Yine ben maçı detayladıktan sonra bakalım. on altı şuta karşı iki şutluk üstünü yine beş dört bir taktiğinde parçalamışız. Burada Manchester'da bir dostluk maçı yine sekiz sıfır skorla galibiyeti aldık. Yine hemen aşağı bakayım. Ee, rakip dört üç A gelmiş görmüş olduğunuz gibi beş üç iki A ile yüzde altmış sekiz toplu oynamayla güzel bir şekilde galibiyeti elde etmişiz. Videonun sonuna gelmişken arkadaşlar üç bin beş yüz abone az bir süre kaldı. Ee, sizlerin destekleri bizim için çok önemli. Burada bir taktik üretmeye çalışıyoruz. Sizlere bir şeyler sunmaya çalışıyoruz. Turnuvalar düzenliyoruz vesaire. Ee, umarım bu emeklerin karşılığını sizlerden de abone olarak e, geri dönüş alabiliriz. Çünkü zamanımızdan veriyoruz. Bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Daha güzel taktikler, daha güzel turnuvalar yapmaya çalışıyoruz. Umarım sizler de bunun karşı olarak ufak bir abone ol tuşuna basarak aşağıda yanan e, görmüşsünüz abone ol sekmesi var ücretsiz şekilde. Ona basarak bize desteklerinizi gösterebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.